Uçan hamsi geldi, gezen hamsi geldi Ali. Hamsi on lira, hamsi hamsi. Abi gezen hamsi gezen.
Ben tuttum hamsiyi ben.
Uçan hamsi geldi, uçan uçan. Ali hamsi on lira hamsi.
Hamsi yine patladı dayı. Ulan yine hamsi geldi bak buraya bak tane tane. Tane tane hamsi geldi yine tane tane.
Vay balıkçı.
Ben yakaladım oğlum.
Sana helal olsun balıkçı.
Aa ben tuttum bu hamsiyi. Şu hamsiye bak be. Yine çıktı oğlum Karadeniz'den hamsi yine yine. Aa Karadeniz yine patladı de. Samsun yerli hamsi. Efsane geri geldi efsane. He. Şu hamsiye bak be. Efsane geri geldi efsane. Bir kilo on. Bir buçuk kilo on beş.
Ama hamsi harbiden canlı bugün ha.
Sadece kendi kayımızdan. Efsane geri geldi efsane. Karadeniz yine patladı acı.
Kaçta geldi hacı? Üç birle mi geldi?
Aa dokuz on beş geç hamsi geldi Samsun'a. Uzun zamandan beri hamsi yoktu ama bugün hamsi çıktı. Ya şu kadar ne diyeyim sana, bir aydan beri hamsi satamıyorduk. Şu anda bugün kendi kayımızdan olduğu için şu anda hamsimiz iyi. Yani ne diyeyim sana, efsane geri geldi diyebilirim sana.